9 yıl daha uzun yaşıyor.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı. Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk. Televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum, milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Bu bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payge doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Bunu kocaman da söylüyorum yani, ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum? Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde CEO olarak çalışıyordum. Orayı batırdım.
Jill.
Geldim buraya, dayımın şirketine CEO oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak, canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur, en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi ya. Adamlar kendini kaldırıp yere veriyor. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile 14.000 motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet 300 lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 tane villam var. Ben aylık 40-50 bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem 3 tane eskort çağırmam gerekiyor benim. Kanka. Nasıl koyduk ama?
Bir gün parkta oturuyorum, böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl diye. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 lira 5 lira. Ve akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım.
<laughs> Brainstorm.
Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun. Millet de salak gibi seni izliyor.
Bir de üstte para veriyor enayiler.
Ya ben anlamıyorum millet asgari ücret nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3000 lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nereden aldın? Abi dedi LKYC2'de aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Girdim dükkana, gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere. Hepsini yaktım. Giymiyorum dedim.
Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor 50 liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum.
Bu arada sıfır şaka yaşandı. <laughs> Benim yayında yaşandı bu.
100 lira atanı da sülalesine sövüyorum.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası.
Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? Chat. Yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya ama baba lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz?
Vatandaş tatava yapıyor. Yok dolar 10 kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü.
Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira, bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya.
Vallahi benim bu hayatta belli bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar.
Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstümdeki yok mu? Adam Perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir buna ama ben buna vintage 25 bin lira para verdim. Bu parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın
Abi şu trendi gerçekten ben de sevmiyorum ya. Vintage kafasıyla böyle alıyorlar ya böyle şeyler, ceketler.
aradım. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? Bitti dayı, yapacak bir şey yok, yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu ben seni arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Bu Walter White sonuna vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürkçüler cezaevine düşmüş.
Berkcan aynen. Berkcan çok yiyor bunları. Acun Dis mi gelmiş? Ha şey mevzusu mu? Breaking Bad'i çektirme mevzusu mu? Oğlum dis hani dis değil arkadaşlar. Mizah yapıyor ya. Anladınız mı? Komedi.
Bir şeye diss yok abi. Sakin. Kimse kimseye diss atmıyor ya. En ufak şakaya, ironiye. Mizah bu. Aynen, gönderme, mizah. Ti'yi alma. Anladın mı? Diss değil amına koyayım. Bu diss'i de çıkartanın gerçekten ya. Bu bir ara 3-4 sene önce başladı. Bu diss şarkılarıyla başladı. Bir şey öğrenildi. Diss, diss. Kötü bir şeyden değil, diss attı. Diss ne amına koyayım? Diss attı ne ya? Harbiden ya. Rapçiler yüzünden. Her olaya diss.
Jesse Pinkman da 01 G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan duştayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox TV'de yayınlanacak yani benim aklımda o var.
Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her işin kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam <laughs> lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor.
Bakın bu ülkenin sadece %1'i zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin 20-30 çocuk yaparsa bu ülke zengin olur. Herkes zengin olmuş olur, ihya olur.
Çözdü.
Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da <laughs> sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimizi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp yolluyorum. Pardon şunu açmam lazım. Efendim Esra'cığım? Hı. Tamam. Tamam. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bekle bekle. Tamam. İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Çek çek bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? <laughs> Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Benim şu an ölümüm tecelli etse söyleyeceğim tek bir laf var.
Of.
Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Erken düşün taşın yakındalar. Evcil kaplanlarınızı bir gece sokak köpekleri parçalar.
Çok iyi.
Ah! Çok param var, dolup taşmış hep çantalar. Dört tane kadın ve şık masam. Dom Perignon ve şampanya. Tabakta en az var 10 gram. Yanımda az pişen pirzolam.
Kopardı video bu arada beni ya.
Çok iyi ya. Ağzı vardı. Ah.